Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber level kat bölüm okunuyordu lan. Neyse. Ee, bugün sizlerle level kat oynuyoruz. Abi ben bu kadar noob değilim. Ee, sen mi öldürdün? Ha, arkamdaymış. Bu ikinci video. Puh! Lan bu kayaymış. Allah kahretsin. Ya aga şuna gıcık oldum. Kim lan bu? Neyse. Ee, ne diyeceğimi unuttum. Harbiden. Ortadayım. Üf! Öldürdü, öldürüyorum. Ya var ya, yeter ya. Bu var ya, bu bu tipsiz var ya. Kanka dur öldürme. Aa bak şu üstte. Allah'ım. Cheese knife. Bu iyiymiş. Ee, ben şuradan adam herhalde. Hop lan. Hayda. Tam bir noob ya. Abi bu beni nasıl öldürebiliyor ya? Seni vurmadım kanka. Abi ses gelmedi ya, Allah kah. Kanka yiyeceğim <laughs> kesin, biliyorum. Bunu biliyorum. Ya abi bu kız nasıl bir pro ya? Ben niye öldürüyorum? Şu tipe bak, tipsiz. Bak. Bak beni bekliyor. Ya nasıl? Abi nasıl nasıl? Abi. Lan sen de yürü bir git ya. Noob'ları sevmiyorum. Bence de. Hile açayım mı? Aga çok net hacker. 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 Kanka önceki videoya baktım. Kanka sesin çok kötü gidiyor. Harbi harbi. Bak şunu tek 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 bıçak. Çat. Lan ya Allah. Kanka hedefimsin. Öldürmem lazım. Hedefimdin. Yoksa kanka niye vuracağım seni? Değil mi? Vallahi targetımdan videoyu izlersin. Kaya. Dur Kaya benim targetımdı. Bak.
Lan kim Kaya'yı öldürdü lan? Allah belanı. Bak şimdi çat. Kanka hedefimsin. Target'ımsın. Abi güzel bir mikrofon alma dileğiyle. Kanka dur öldüreyim bir. Ha eyvallah. Abi hileler. Ara. Kanka bana desen de umurumda olmaz. Çünkü sen öyle bir şey diyemezsin. Biliyorum. Biz biraderiz, anladınız mı? <laughs> Kaya beni öldüreceksen öldür. Lan dur, seni vuruyordum. Heh. Ya abi nasıl nasıl? Bu videoyu kaç kişi izler? Bir kişi. O da ben. Lan o seni öldürdü lan. Kanka Tom Knife'ı çok seviyorum. Hadi yakala yakalayabiliyorsan. Ben. Neredeyim lan ben? <laughs> Neyse hadi gel öldür neredeyse. Abi gel öldür. Dur şur. Öldür öldür. Heh, bir. Oğlum ben sana hareket çektim mi? Kanka seni hiç sevmediğim bir şey yapacağım. Hayır. Ya abi vallahi hile ya. Abi ben... Dur lan şarkının I D'sini yazacağım. Oğlum bana çok hızlı. Dur şunu ayarlayayım. Heh. Arkadaşlar bakmayın lütfen. <laughs> Arkadaşım yok. Kimse yok lan. Oğlum. <clears throat> Hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Lan oğlum şarkının I D'si yok. Ya oğlum şarkının I D'si gitti. Aa. C T R L C. Ee, hemen geri döndük.
Vallahi kanka Rusçaymış. Oğlum bende niye açılmadı şarkı? Ulan. Heh. Yedik telif ağzımıza. Hoppa. Kaya benim hedef. Paps. Abi ben öldürmedim. A F K'ymış. Kanka benim oyun bug'a girdi. Abi birisi var görünmez. Bu kim lan? Bende görünmüyor. Kaya target'ımsın, sorry. Sorry. Target'ım. Vallahi adamlar bende bug'a girdi. Aa headshot attım lan. Ya bak burada adam var. Kardeş. Ana o beni öldürdü. Ha öldün ne güzeldi. Kardeş ne yapıyorsun? Ana öldüm. Kıpırdamazsam böyle olur. Sa saf gibi. Dört, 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 çıkın patla. Öl ya. Triple kill. Şarkıyı kapat. Senin sesini duyamıyorum. Ya ne ne var ne? Çat diye onun çatına yiyeceksin. Ölmüyor. Neyse. Kanka biraz sonra videoyu bitireceğim. <laughs> sekiz dakika olmuş lan. Hayvan çok çabuk geçti lan. Kanka senin canlı ne zaman başlıyor? Yani iki dakika bir dakikası kaldı videonun bitme. Ya vallahi bak ben çok gıcık oldum buna. Mikrofonum berbat ya. Önceki videoda çok kötüymüş. Videoyu izleyenlere Allah sabır versin. Kanka görürsün. Hem de ne kötü. Ben videoları sessiz mi yapsam diye tereddütte kaldım. Abi daha bak adamın kalkanı varken silah verilmesi çok saçma değil mi? Bak son bir iki saniye kala adamın silah veriliyor. Bak. Bak. Üstünde bak. Görüyor musunuz bak şurada bak. Şurada Bismillah yazıyor.
Gördünüz? Cahil olmayın bu kadar. Burada da... Aa, lan hayır. Şey, şey patlattım. Ben patlattım. Ben patlatamam ki. Neyse. Ee, arkadaşlar bu videoda Neyse. Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bay bay.